Fox Gamer'a hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi beşin online klasmanlarında sıfırdan zirveye, yani onuncu klasmandan birinci klasmana çıkıp dünyanın bir numarasına geleceğimiz serüvene hoş geldiniz. Takımımız Göztepe, Göztepe'yi dünyanın bir numarasına çıkaracağız. Başlangıçta oyun bize on adet ücretsiz oyuncu veriyor. Daha sonra oyuncuları maç kazandıkça esparasıyla almaya devam edeceğiz. Oyunda basit bir antrenman başlangıç modu var. Online turnuvalara girebilmek için bunları geçmemiz gerekiyor. Ana menüye geldiğimizde turnuva, etkinlikler, eFootball Ligi, normal lig, arkadaş maçı, online hızlı maçı ya da normal gösteri maçı yapabiliriz. onuncu klasmandan başlayacağız Göztepe ile. onuncu klasmanda genelde yapay zeka ya da yeni başlayan oyuncu arkadaşlarımız oluyor. Bu klasmanları kolay geçeceğimizi düşünüyorum. Yükselmek için üç puan gerektiği için tek galibiyet bize yeterli olacaktır bir üst lig için. İlk rakibimiz Manchester United. Göztepe'mizde Manchester United'la karşılaşacağız. onuncu klasman maçı olduğu için oldukça rahat bize antrenman havasında geçeceğini düşünüyorum. Rakibimiz Manchester United.
Gerçekten etkileyici bir manzara.
Ama kolay olacaktır bu klasman diye düşünüyorum.
Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor.
Kaç oğlum Messi, kaç araya. Sen bu adamı ka-, arttıralım.
Aksiyon başladı bile. Yükseklere çıkıyor ve gol!
Ve gol geliyor. Erken bir golle başlıyoruz.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Heung-min Son.
Müthiş ortaya, müthiş son.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip artık çok daha fazla seçenekleri var.
Yapay zekanın en düşük seviyesine göre burada oyuncularımızı geliştirebildiğimiz kadar geliştirmek lazım.
Yola devam ediyor. Büyük şans. Kaleci güzel vurdu.
Oyarzabal. Çok geciktik.
Top boşta, değerlendirebilir.
Döndü ve ikinci gol.
Ve gol! Bir yetmedi, iki oldu.
İkinci gol geliyor.
Güçlü ve kararlı.
There will be three minutes added time.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Gördü Lionel Messi.
Messi ilerlemenin yolunu buldu.
Messi. O klasik Messi gollerinden bekliyorduk.
Dönüp geri atmayı seçti.
Pası verdi.
Valverde!
Valverde. Valverde.
Çok güzel bir gol.
İlk yarı bittiğinde beş sıfır önde kapatıyoruz. Göztepe beş, Manchester United sıfır. Yarolar oluyor. Onun için de çerez niyetine takılıyoruz şu an.
Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı.
Valverde.
Messi! Ve gol geliyor. Taraftarlar istedi. O yaptı. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Mikel Oyarzabal.
Oyarzabal.
Ve top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Şut mu geliyor ve şut!
Ve on oluyor.
Top ağlarda! Rüzgar gibi esiyor cidden.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Kıran kırana enfes bir mücadele.
Six added minutes has been indicated.
Sola yolluyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Valverde. Mikel Oyarzabal sol kanada oynadı. Arka direğe doğru gönder. Güzel sıçradı. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı.
Ve on sıfır kazanıyoruz.
Kazandılar ve bir üst lige çıkıyorlar.
Göztepe ile müthiş bir başlangıç yaptık.
Şüphesiz bu akşam epey bir kutlama yapılacak.
Manchester United'ı on sıfır yendik.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Oldukça güzel bir başlangıç oldu.
Tam ihtiyaçları olan performansı tam ihtiyaçları olduğu zamanda gösterdiler.
Klasman onda başladık. Oyuna alışmak için oldukça güzel bir galibiyet oldu.
Geçmişte en önemli anlarda bocalayan, toparlanamayan veya daha kötü şeyler yaşayan birçok takım gördük.
İşte Göztepe oyuncularımız seviniyoruz.
Bu badireyi kararlı bir şekilde atlattılar. Gerçekten tebrik etmek lazım.
Ve maçın yıldızı Messi. on sıfırla başladık.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür ederim.
Kolay başladık. Oyuncularımıza seviye atlatmak için oldukça güzel bir durum bu. Maç biletleri kazanmamız için ve iyi sözleşmeler almak için Veysel Sarı geliyormuş. seksen dokuz stoperimiz oldukça güzel bir rakam. İlerleyen kategorilerde onuncu klasman. onuncu klasman için fazla olduğumuzu gördük. Otomatikman bir üst klasmana çıkma vaktimiz geldi. dokuzuncu klasmana yükseldik. Bundan sonra bizi ne bekliyor? Daha güçlü yapay zeka ya da daha güçlü online oyuncularla kıran kırana yapacağımız maçlarda Göztepe'yi dünyanın bir numarasına çıkartacağımız klasman maçlarımızda sizlerle birlikte en üste çıkmak için çabalamaya devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere.